Susma. Bir veda sözü seç yalanlarından. Nasılsa gideceksin. Vura vura git o zaman. Korktum de mesela. Senin büyük sevginden korktum. Dilinde süsle gidişini. Sen daha iyilerine layıksın. Boyumdan büyük geldi aşkın de. Ben içi boş ilişkilere alıştım. Senin yüreğin ağır geldi de. Hadi biraz daha süsle gidişini. Keşkeler ver bana çokça. Belkileri tak tavrına. Yüzün düşsün biraz. Gözlerin çoktan düşmüşken yollara.
Aslında bilmiyorsun. Binlerce yıldız kayıyor gökyüzümden. Halbuki gece değil. Yaprak döküyor yüreğim. Mevsim sonbahar değil. Sevmiyorum diyorsun. Neden diyemiyorum. Hani bir zamanlar her şeyindim. Şimdi neyinim diyemiyorum. El pençe duruyor ayrılık karşımda. Diz çöküyor bir çare umutlarım. Harfler dökülüyor şiirlerimden yerlere. Gözlerimden taşıyor içimde birikenler. Ama dökemiyorum ardından.
Vallahi yalan, billahi yalan. Giden kaybetmiyor. Kalan kaybediyor her şeyini. Umudunu, geleceğini, sevdiğini. Geriye sadece sözler kalıyor. Gururdan gebe, ifade edilmiş utangaç sözler. Beni bırakma. Gitme, seviyorum. Sana ihtiyacım var. Ama dilin tutuluyor histeri krizinde. Söylenmiyor işte. Söylenemiyor.
İki satırlık gidişlere uzun şiirler yazılmalı oysa. Çünkü aşk acısı takvim yaprağını, gözyaşını, gam yüzünü düşürüyor inceden inceye. Kışa yürürken kalbim, dört mevsimin adı ayrılık oluyor.
Bakışların duada, gülüşün Eylül'de mahsur. İnadına yaşadıkça inadına gülüyemiyorsun. O gidince nasıl yaşanır? Koskoca dünyaya sığamazken bir avuç yüreğin iki kişilik hayallere nasıl sığılır? Bilemiyorsun. Geriye tek can kalıyor ama ne çare ki? Beden vaktinde esir. Ölüyorum duyuyorsun. Ölemiyorsun. Ölemiyorsun.
Ölüyorum diyorsun ama ölemiyorsun.